Bandan mı? Onu oynayacağız. Ne biçim bir şeyse.
Çok güzel zıplamıyor.
Oyunda bir şey mi? Zıplayamıyorum oyunda.
Şey
Oyun kafayı yedi, ölmeliyim.
Yani ben burada sanıyorum.
Yapamam.
Sen zıplamıyor ki. İki kere bas, iki kere bas, iki kere bas.
Onlara dönüşebiliyor.
Artık arkadan gelen bir şey yok.
Ona dönüşebiliyorsun. Ha. Oyun biraz neyse oldu.
Bu tip değil.
Neyse boş ver şimdi.
Ben açarım. Ben, ben açtım bile kapıyı. Sende kapalı gözüküyor.
Arkadaşlar şimdi
Benim mi açmam lazım?
Ben açtım.
şey oynayacağız.
Uf, iki saat inmemiz mi lazım?
Bir şey oynayamamıştık. Neydi o? Renklerden zıplamayı bu değildi be.
Sen nasıl bu kadar hızlı ve kolay bir şekilde yapıyorsun?
Evet bu değildi.
Şaşıyorum gerçekten. Speedrun.
Renklerden zıplamayı yapamamıştık. Şimdi onu yapacağız. O da şarjım bitmişti. Ona bir daha çekeceğiz.
Uzak tutun onu benden. Onu benden uzak. Bana tek düşün, akşam artık uyuyamayacağım.
Şimdi başlıyor.
Şöyle düşünüyorum bak dur. Böyle yatıyorsun ya, üstten pop diye böyle yüzü çıkıyor onun. Ay tövbe tövbe. Bir şey diyeceğim.
Biraz sessiz ol.
Bir şey diyeceğim. Çiçeklerimizi şu güneşli yere getireceğim. Çünkü annem dedi ki güneşli yere gel.
Getir. Tamam. Arkadaşlar bir şişek şişek yapan bir oyuncak almıştık, onu diyordu.
Ay arkamdan polis gelecekmiş.
Şimdi.
<laughs> Geçtim.
Biraz sessiz ol.
Kimse düşürmesin tamam mı onları?
Tamam mı?
Güneş alması lazım. Geçti mi?
Biraz sessiz ol.
Hı hı.
Ben de geldim.
Tuvalette misin?
Evet.
Oo bok var içinde bak.
Ay bu ne?
Çiş, çiş var. Çiş var içinde.
O gizli yer buldum.
Ay koku çıkıyor bak.
O da ikinci tuvalette gizli yer var.
Ben ikincideyim.
İkinciye gir. Aa, orada değil, öbürü.
Bu.
Hayır, onun yanındaki. Ya orada değil, dur göstereyim.
Başlıyorsunuz tabii.
Körsün gerçekten.
Körüm.
Başlasın şu bir.
Oha lan.
Videoyu başlatıyorum. Arkadaşlar sonunda geçtik. Ada da geliyor.
Oh.
Ada da gelsin hemen.
Kas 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 kas.
Uçacak şimdi.
Kas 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 kas.
Şey.
Düştüm.
Heh, gel Ada. Gidelim.
Neredesin?
Ben en son burada kalmıştım.
Evet. Benim beni düşürüyordun az daha.
Kim?
Sen. Kolaymış lan bu.
Bir tane şey alalım, yumurta alalım satına.
Kolaymış bu değil mi?
Ha, tavşan geldi.
<laughs>
Şimdi bunu satabiliriz.
Arkadaşlar kolaymış dedi, pişti.
Şu anda piştim.
Ben geçtim bile.
Şimdi sat.
O da ben sen.
Yine piştim.
Lütfen yardım edin. Yardım edin.
Adam beni bloğu kırdı.
Geldim. Nerede, neredesin? Gördüm.
Sen orada mısın?
Buradayım.
Geç orayı da.
En sonda kaldım.
Beni niye? Ya baştan baştan.
Adam seni düşürdü değil mi?
Evet.
Beni de düşürdü.
Burayı kırdılar.
Geri gelecek.
<gasps>
O da ben seni bekliyorum burada.
Arkadaşlar ben bu yere geçiyorum. Hadi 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 hadi.
Hadi.
Buna geçsek.
Koş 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 koş.
Öldü adam. Ölmedi.
Ben yine düştüm.
Vazgeçeyim.
Şimdi kahverengi, kahverengi, kahverengi. Tamamdır.
<laughs> Ya.
Dur. Işık kapandı. Sona kadar yaşadım. Hayır. Öldük.
Geçtim.
O ne güzelmiş.
Neredesin sen?
Buradayım.
Nerede?
Gittim ya.
Neredesin? Nereye gittin?
Buradayım.
Heh, gördüm.
Yeni adım güzel olmuş mu?
Bir tane daha alalım, bir tane daha satalım.
Geçtim.
Ada benim normal adım.
Öldüm.
Ada benim normal adım neydi biliyor musun?
Neydi? Y Y U U Y.
Yu'ya Gamer Na'yı yerde yaptım, öldüm. Arkadaşlar bugün bu oyunu bitirene kadar durmayacağız.
Evet.
Şarjım biterse görürsün.
Yine öldüm ve. Zormuş lan.
Öldüm.
Aha başladık.
Benim karakter bug'a girdi o yüzden.
Hayır.
Ben ezildim.
<gasps> Ya üçüncüde ezildim gittim ya. Üçüncüye kadar gelmiştim oysa ki. Yine birincide gittik.
Dördüncüde.
Uf, öldüm.
İkincide.
Sen gölge bir yere geçeceğim ben.
Tamamdır. Bitiş az kaldık arkadaşlar.
Ben geçtim ada.
Evet. Çok az kaldı.
Ben ezildim.
Evet geldik. Kazandık. Ve kazandık. Birinciyim. Hayır, ikinciyim.
Yapamıyorum. Olmuyor. Of, delireceğim. Oldu. Oldu. Yapamıyorum. Yapamıyorum, yapmadım. Oldu. Yapamıyorum, yapmadım. Oldu. Yapamıyorum deyince oluyor Nail.
Aa, ada.
Bakalım.
Aa kafam.
Lan başladık.
Ne oldu bana?
Beyaz.
Nail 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 Nail. Nail, Allah'ıma kavuştum bak. Demin cennete gittim biliyor musun?
Ya tam geldim ya.
Of, ben yaptım Nail.
Şaka. Bakayım.
Nasıl? Ananı.
Ezildin değil mi?
Evet.
Aa!
Ya! Ya bu nasıl bir şey?
Ben öldüm. Öyle dursam belki ölmem dedim ya.
Ya yine ikinciyim.
Ben ölmedim. İkiye geçtim. İkiye geçtim bak.
Hani? Yuh!
Üçe geçtim. Üçe geçtim.
Beni beklesene orada.
Arkadaşlar kazanıyoruz.
Hadi beni beklesene.
Bir.
Burada bekliyorum seni.
Payımız. Payımız bin olana kadar bitirmeyeceğiz.
Okey. Geliyorum ben.
Direkten oynamaya başla hiç beklemeden.
Sen de mi gel?
Ben hiç beklemeden oynamaya başlayınca oldu.
Arkadaşlar.
Geliyor musun Nail? Nail, Nail orada şey var.
Öcü.
Hayır. Polis. Çabuk gel.
Bakayım.
Orada. Evet evet orada elini gördüm. Osuruyor.
Nail çabuk geldin mi?
Geliyorum.
Nail yaparsın. Nail. Nail yaptın mı?
Geliyorum ben. Öldüm.
Arkadaşlar çok güzel oluyor.
Ben öldüm ada.
Nail yardım edeyim mi? Bak gerçekten sen bana yardım ettin, ben de sana yardım edeyim mi?
Hadi başla. Uy, başladık.
Öldüm. Yaptım.
Kırmızı aşkım benim kırmızı.
Telefonla yapmak çok kolay. Çok geç çıktığım için oldu. Çok geç çıktığım için oldu. Bak direkt bana geri gel. Ananın gözü.
Şimdi geçerim ben şimdi.
Ben korkuyorum Nail, çabuk ol. Nail yaparsın Nail.
Şöyle.
Nail lütfen.
Geliyorum. Ya ben hiçbir şey yapmadan ölüyorum. Tamam.
Ben geç.
Kırmızı. Kırmızı burada.
Ölüyorum şimdi. Hop geçtim.
Yakınız. Ama onlar beni geçti. Neyse.
Yaparsın Allah'ım lütfen yapsın Nail o.
Bana göre daha yakın.
Nail yaparsın, sen en iyi oyuncusun. <gasps> Yapamadı.
Değmiyorum ki.
Değmedin, gördüm. Ben devam edeyim mi Nail? Bekleyeyim mi seni? Bekleyeyim mi, devam edeyim mi?
Dördüncü grubun neyse.
Zaten ben bin iki yüz kere kaybedelim.
Bekle.
Tamam.
Görünmüyor.
Seni buradan izleyeyim mi?
Ama para kazandık.
Hapishanedeki. İzliyorum seni o zaman. Ay. Sesler tuttu. Arkamı dönmeye korkuyorum. Osuruk sesleri de yaklaştı. Osurmayı bırakır mısın?
Video gitti.
Ne?
Ya video gitti ya. O zaman oraya kadar dururuz. Siliyor.
Arkadaşlar.
Sonra tekrar yapalım. Tamam mı?
Sonra yine oynayalım. Onu bitirelim de.
Şimdi ben burada mıyım? Yok.
Geliyor musun Nail?
Tabii ki de.
Geliyorum.
Nail yaparsın. Çok hızlı ol. Ben gerçek hayatta olsa yapardım he.
Şimdi arkadaşlar.
Çok hızlı koşuyorum.
Um,
Ama karakterim yavaş koşuyor.
bu kadar.
Osuruk sesleri vallahi yaklaştı. Ben korkuyorum.
Adam geldim ya. Geliyorum ölüyorum.
Nasıl gelmiş?
Osuruyor.
Şey arkadaşlar.
Polisler tabii olsun.
Um, bu da video biter.
Ananı.
Demin beni görüyordu altı. Ona kendimi göstereyim mi?
Yakalansana. Nasıl?
Ananı.
<laughs> Maske takmış.
Hmm, öldüm. Öl.
Şimdi bu maçı da yapalım. Videoyu bitirmeliyim. Çok basit.
Kendimi ona sen gelene kadar yakalatıp duracağım.
Çok saat oldu.
Ananın.
Aslında iki tur oynayayım. Tamam.
O sırada o kadar yakalatırım ki. Aa, onu kendime gösterip sonra buraya kaçayım mı?
Ya. Ya ben değmiyorum, ölüyorum. Hiçbir şey de gelmiyor. Sade ses.
Aa geliyor. Nail gelebilir mi buraya?
Nereye?
Buraya.
Bilmem.
Geldin mi? Nail geldin mi?
Geliyorum.
Gir. Girer misin? Gir.
O top çok hızlı geliyor.
Nail. Nail.
O top çok hızlı geliyor.
Nail yaparsın. Nail. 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 Nail yapıyorsun. Nail yapıyorsun. Nail yapıyorsun. Allah'ım lütfen. Lütfen arkadaşım yapsın, kazansın.
Yes.
Arkadaş mı?
Ar kuzenim yapsın. Nail gir. Gir Nail. Nail.
Ya giremiyor. Zıplaya zıplaya gideceğim. Hızlı oluyor zıplayınca.
Bunlar bir sus.
<laughs> O sırada tek görürsün.
Ben neredeyim acaba?
Adam öldü.
Ek, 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 ne yapıyor?
Allah'ım lütfen, lütfen kuzenim kazansın. Lütfen, lütfen. Lütfen, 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 lütfen.
Ben neredeyim acaba?
Seni buradan izlemeye çalışacağım. Hadi, hadi yaparsın Nail. Ne yaparsın? Nail. Nail yaparsın. Yaparsın Nail.
Geldim. Hayır. Tam girdim. Tam içine geldim, öldüm.
Nail düştüm ben. Çabuk çık. Yine düştüm.
Ya bu ne, değmeden ölüyorum ya.
Oyuna gıcık olan Nail. Hadi be Nail, yaparsın be Nail. Çok merak ediyorum devamında nasıl olacak. Öldün mü? Bak çok geriye çek. Geriye çek. Çok hızlı.
Şimdi son maçı da oynayacağız.
<laughs>
Osurdu mu?
Gir. Zıplamadan gir.
O çık çık. Zıplama zıplama dedim sana.
Zıplayınca daha hızlı gidiyor karakterler.
Nah nah bak nah. Bak gerçekten orada koşsaydın daha hızlı yetişirdin.
Ne yiyeceğim?
Senin seslerin geliyor buradan.
Hmm.
Şşt. Şşt, osuruklu buraya baksana. Sır.
Lan!
Ananın gözü geliyor.
Tam geçsin çıkacağım. Geç.
Ah, ah, ah! Hayır, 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 hayır ben.
Koşuyorum. Bak girdim öldüm. Gördün mü? Girdim ölüyorum. Tekrar deneyeceğim. Bu ne ya?
Öldü. Ölmedi. Osuruk sesi geliyor hem de böyle bak.
Ve
Ya bu ne?
yaşasın.
Ben o sırada Cemre'yi izleyeyim o sırada.
Top yanımdan geçiyor ölüyorum.
Nasıl oynuyormuş? Güzel oynuyorsun.
Annem arıyor.
Oha!
Sessiz olacağız mı? Annem arıyor. Videoyu bitirdin mi?
E oyun oyun bitirmiyor. Ama biz
Babiş. Cemre videoda. Evet. Baba sen gider gitmez kim geldi?
İyi. İyi amca, iyi iyi.
Video, video çekiyordum baba.
YouTuber Cemre oyun videosu çekiyor.
Ya baba tam video çekiyordum.
O yerini silersin.
Yok silmeyeceğim.
Evet.
Tamam görüşürüz.
YouTuber Cemre.
Hadi oyun oynayalım.
Bir şey yapmıyorum. Oyun oynuyorduk.
Arkadaşlar bunu biliyor.
Video çekiyorduk. Yanlışlıkla telefonu kapattım. Video gitti. Silmişim.
Arkadaşlar bunu videoyu bitirmeliyiz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Açık zaten.